Hakkındaki düşünceler ne Volkan? Ha? Ya şuranda yoğurt mu ne kalmış ya?
Her şey, her şeyi videoya döküyor ya.
Hakkındaki düşünceler ne? Her şeyi videoya dökeyim. Niye? Yere mi dökeyim?
<laughs> O çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. <laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya, ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri. <laughs> Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım. Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi, yedi düvel gülsün buna. Ulan gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar. Aa! Yani biraz az komedi yap bunun. Gene güleceğim. Çıkalım dağların başına. Hep beraber halay çekerek bu espriye gülerim. Yani bu esprinin karşılığı.
Ne nehri?
Fırat.
Ha. Göt oluşumu izledin mi?
Bir kere duydum gibi.
Göt oluşumu izledin mi cahili?
Öyle yani yani.
Düşemem dara, gelmediysen beni ara.
Benim hiç öyle şeyim yok. Gözlük sevdam şeyim.
Yok, benim gözlük çanta. Çok sevdalı ya.
Olmuyor.
He. Olsun oğlum.
Volkan.
Fazla. Oğlum niye çekiyorsun? Hadi git de. Her şeyi ama şey yapma, gıcık oluyorum valla.
E niye?
Oğlum olsun. Her şeyi niye videoda ki?
Ama oğlum.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Kandırmış bu iş. Volkan sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Çok güzel oldu. Azıcık şey oldu. Toplanıyor değil mi mesela bu, bu saç şeklinde?
Aynen.
Üçgen yapılıyor arkada.
Aynen.
Toplanıyor mu? Ay nasıl toplanıyor?
Toplanıyor kendini. Sprey. Ama siyah saça sprey tutmaz ki. Az dur şunu. Siyah saça sprey tutmaz ki. Burada pens vardı. Pensi ben nereye?
Boynum ağrıdı, boynum ağrıdı.
Oğlum boynun ağrıdı da az dayan, ben de bel, belim ağrıdı.
Böyle yapmam lazım, böyle yapmam lazım.
Öyle olmaz, aşağı inmen lazım. Benim de belim ağrıdı burada iki saattir. Şş, az bana bak.
Aaaa!
Kapıyı aç.
Bir açıp gelelim bakalım arkadaşlar, rengi nasıl oldu? Bu ne lan? Oğlum mavi mi yaptın saçımı?
Ee, orada.
Allah kahretsin seni Volkan. Volkan bu ne lan? Ha?
Hı?
Bu ne Volkan?
Kilise.
Çıkan şey hava. Böyle niye hava sıkışıyor dede şeylerde? Sularda?
Gaz birikiyor içeride. Gazın birikmesiyle de su tanzik yapıyor. İçeride hava yapıyor. Akmıyor. Bu şekilde de hava alınıyor. Şuradan hareket ediyor. Boru. Bu doğal su değil mi dede? Dağdan geliyor bu su. Dağdan geliyor. Çok güzel doğal güzellikler var da. Eski zaman köprüsü. Eskiden kim bilir kim yaptı. Da çok güç vermeyeyim. Lan korku filmi gibi. <gasps> Lan yılan mı lan o? Çok güzel köprü lan. Çok hoşuma gitti. Şu fotoğrafını alalım şöyle hatıra. Çıkar mı birden içinden? İlla ki.
Döneyim bak. Ha, dur şimdi bırak. Bak kaç kaç.
Aha.
Kaç sen kaç. Şu kazma şey olsa.
Ucunu çekelim mi abi eşip de? Şu köşeyi.
Neyini?
Eşip çekelim mi şurayı? Eşip de geri çekelim.
Orayı çekemez abi, çek çek çek.
Abi yukarıdan ay geliyor ha.
Dur az şunu da vuralım böyle. Karşılıklı birbirine çakı çakı. Aç aç sen aç aç.
Aha geliyor. <laughs>
Aç aç.
Ulan dede. <laughs> Ulan bu ne hava yapmış. Dede. Dede. O değil de bahçenin içine petrol bulduk abi biz. Allah. Ulan. <laughs> Elimi yıkayayım aslında. <laughs> Evde dört gündür su yok kaç.
Şunu sen şuraya koy da ıslama ablaları.
Evde dört gündür su yok, hadi ellerimi yıkayayım.
Karşı karşı yapayım da geleyim ona onları bak.
Gökkuşağı olacak mı lan acaba?
Al vanayı kaybetme.
Aa, çıkıyor. Su çıkıyor.
Karşıyı yapayım.
Kamera soğudu. Az benim kamerayı yıkayayım durun. Arkadaşlar şimdi size gökkuşağı göstereceğim. Gökkuşakları nasıl oluşur? Bunun hakkında kısa bir bilgi vereyim. Gökkuşakları gökyüzünden gelen ışınların suyun üzerindeki çarpıp taneciklere kırılmasıyla oluşan bir doğa olayıdır. Şimdi bunu böyle yaptığım zaman inci taneler yayılacak su ve gökkuşağı oluşacak. Çift sarmallı gökkuşağı bakın. Efendim dede?
Al arka tarafta malzemeleri al.
Buraya gel, alçaklar noktasına bak.
Tamam az dur. Son bir kez daha bakalım gökkuşağına. Ne kadar fazla dağılırsa o kadar uzağa kaçar gökkuşağı. Şimdi bakın hafiften dağılalım. Bak su dağıldığı için. Dede gökkuşağını göreyim. Tamam geliyorum ha. Malzemeleri götürelim de. Böyle yani çok güzel aslında. Hayat yaşamaya değer, hayat güzel şeyler saklıyor. Tabi nasıl baktığına bağlı hayatı. Şu an depo tarzı yere geldik. Hava var içinde bakın. Çeşmeyi yapan adam ne demek istemiş burada, hava mı alırsınız mu?
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi.
He.
Ha gitti hava.
Su hava gittiyse su geldi. Açık bırak, kapama.
Depo bu mu? He bu aradaki bir depo değil mi? Araya bariyer gibi. Başka.
Hava verdin mi sen açınca?
E, ses çıkarttı.
Tamam. Şimdi gelir kalsın.
Aşağı mı gelir?
Hı hı. İki üç dakika bekleyelim şurada.
Arkadaşlar bu küçük depo. Bu peki yapım amaçları ne? Büyük depodan gelen suyu küçük küçük yerlere koyuyor. Yani büyük depodan su gelmese suyu buradan çekiyor su. Boru. Su ne? Boru yani. İşte eski bir taşa benziyor lan, kırılmış.
Ha, oradan çıkacak o. Hayır gel demek.
İlla ki.
Tavuklara bir şey yok.
Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Normalde Giresun fındık bahçeli bir yerdir. Yalnız Giresun'a doğalgaz geldi. Ve Giresun'un bir bogu, yani bogu değil bugu oluştu. Yani bug'ı oluştu, hatası oluştu. Evet, Giresun bahçelerinin içinde artık <laughs> böyle şey gibi, yayla gibi bahçeler var. Normalde sık sık gördüğünüz gibi her taraf ağaçtı. Ama buralardan borular geçtiği için her tarafta dağların içlerinde olarak suyun deposunu bulduk. Ve hortumu takip ederek ana başlangıç yerinde bulduk. Hortum böyle gidiyor ileri doğru. Her neyse. Araştırırken bir şey daha buldum. Şu eski bir köprü. Çok eski bir köprü. Üzeri yosun bağlamış, üstü çamurdan şey olmuş. Ben de bu bahçenin bir parçası sanıyordum. Bayağı bildiğiniz taş köprü. Eski zaman köprüsü. Garip. Böyle. Bu tarafta tavukluk arkadaşlar. Bakın hindi mindi var burada. Şu hindiyi göstereyim size. Senin adını Gulu Gulu Kazım koyalım.
Tamam.
Gulu Gulu Kazım.
Aç şimdi bunu aşağı.
Arka- arkadaşlar bu şekilde.
Yakına yakına.
Bu neydi de tavuk bacağı, değil mi?
Tavuk bacak işte.
Tavuk bacağı mantarı.
Su yapmaya gittik, tavuk bacak topladık.
<laughs> Hakikaten de öyle. Bakın.
Söyle
Tavuk bacağı mantar şurasından tutulup alınıyormuş.
Kaç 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 alayım ben.
Altı bırakılıyormuş. Zevkli bir şey. Daha var mı buralarda?
Şunu alsın bak, gittiğin yerlere ayağın altına bak.
Bakacağım ya.
Hani burada lan? Aldın mı sen bunu?
Aha. Demek ki dede sulak yerde oluyor bu.
Herhalde yani rutubet nemli yerde.
Rütubetli nemli yerde olurmuş. Hmm, aşağılarda var mı da? Yok. Çok seviyorum arkadaşlar bu fındık şey tavuk bacağını şeyini. Bizim burada her şey doğal. Kendin topla, kendin yap, kendin ye. Bir. Senin adın Kemal olsun, senin adın Zeytin, sen Namık. Kemal, Zeytin, Namık. Pis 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 pis. Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs>
Videonun sonuna geldik. Bu ve buna benzer videoların devamını gelmesini istiyorsanız, hala kanalıma abone değilseniz alt taraftaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hala değilseniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bu aralar çok fazla video yükleyemeyeceğim. Ee, nasıl yükleyemeyeceğim diyelim. Dediğim saatin e, bir iki saat ilerisinde yükleyebilirim. Çünkü Giresunluyum ve fındık mevsimi başladı. Fındık toplayacağız. Bahçeden geldikçe yani montaj yapmış olacağım. Birazcık geç atacağım. O, o yüzden çok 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 özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.